Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator'a yeni gelecek güncellemeyi tanıtacağız. Yanımda Beytullah var. Selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Önceki DLS futbol videosuna
DLS mi? FIFA diyecektim.
DLS çektim ben.
He.
DLS futbol videosunda beğenmeyi unutmayınız. Güncellememiz 4 dakika içinde gelecek. Şu an Beytullah yanımda olduğu için ben Beytullah'ın hesabını aldım. Beytullah benim hesabı aldı.
Evet arkadaşlar.
Yanımızda bir arkadaşımız daha olan Halil var.
Pet açıyoruz biz.
Ama Halil yanımızda olmadığı için o Diyarbakır'da çünkü. Arkadaşlar yeni güncellemede sizce ne olur?
Ben de burada Legendary çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Evet. Beyto da orada yumurta açıyor.
Bir kaç tane açmışım? 23 tane açmışım.
He. Nintendo.
Hep Brave'le hep çıkıyor ya. Artık what the
Arkadaşlar ben Beyto'ya biraz pet verdim. Petlerin hepsi Rainbow Coins. Rainbow Coins 5 falan yani.
Of, güzel pet çıkmıyor ki hiç.
<laughs> Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Sadece 20.000 tane açtım. Hepsinden aynı şey çıktı.
Arkadaşlar bu arada TikTok'ta bizi takip edenlerin adını okuyorum. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Evet, adları bu hayatına canım heyecanı yok.
<laughs> Legendary. Oha. Legendary'e sevin aga. Bir tıkla sevin.
Zaten şaka yapmıştım.
Ne çıktı?
Normal böyle şeyleri çıktı. Bunlar çıktı.
Hiç Legendary çıkaramamış çocuk ya.
Biliyorum, şakasına dedim zaten.
Arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle kasılmaya Beyto'nun hesabı.
Ben burada büyü yapıyorum Roblox'a. Öyle bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Romanda.
Arkadaşlar dünyanın en güzel şarkısını söyleyeceğim şimdi. Arabam, arabam, ver bakayım o değil.
Bu videodan sonra telif yedikten sonra gelen pişmanlık hissi.
Arabam. Kendimiz söylüyoruz. Telif nasıl atacağız? Atacaklar bize.
Doğru, mantıklı. Mantıklı. Mantıklı tabii ki.
<laughs> Şarkı açmıyoruz ya.
Tabii ki yani.
Arkadaşlar bir taraftan da Beyton'un hesabı şöyle kasıyor.
Oğlum kötü çıkıyor hepsi ya. Bu nasıl çıkar şimdi?
Arkadaşlar
Evet, bu arada birleştireceğiz. Birleştiremediklerimizi oyundaki failler.
bence diğer güncelleme gelene kadar bayağı bir pet elde etmemiz lazım. Beyto.
Ve son bir dakika.
Evet.
Senin ekran bozuldu, onu söyleyeyim.
Hı? Bozulmamıştır ya.
Tamam.
Arkadaşlar şu an ben de Beyto'nun hesapta pet açmaya geldim.
Benim açmıyor ya. Açmaya gerek var mı bende?
Oğlum iki hesapla açalım, daha şanslı oluyoruz.
Harbiden aç aç aç.
Aa geldi giftler.
Aa geldi.
Ama şimdi açılmıyor.
Ne zaman açılıyor?
Ha, açabiliyormuşuz. Ama açmayalım. Bunları plazada satsak daha iyi.
Niye, kaç lira dedi ki?
2 BGM.
O zaman daha iyi. Açsak ne çıkar en az?
He?
Açsak ne çıkar?
Açsak 180 M'lik pet çıkar.
Ha, azmış o zaman.
Güncellemenin gelmesine son 20 saniye. Ve arkadaşlar
Güncelleme
8, 7, 6, 5,
1, 7, 6, 5, 4,
4
3, 0. Gift geldi.
ve geliyor güncelleme. Şu an bence açabildiğimiz kadar pet açalım.
Güncelleme.
Çünkü gidecek bu alan. Bir sürü aç Beyton, bir sürü.
Dur dur dur. Geç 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 geç. Oy. Güzel çıktı sandım lan ben. Zayıf çıkmış.
Hadi açalım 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 açalım.
Ya epik çıkıyor.
Arkadaşlar şu an güncelleme gelmiş bunlarda. Preston serverlara shutdown atacak birazdan. O yüzden açabildiğimiz kadar pet açmaya çalışıyoruz.
Zayıf çıkıyor. Keşke sen de benimle beraber açsaydın, daha uğurlu olsaydı. Çünkü ben en baştan beri bayağı açıyorum ya. 20 40 tane.
Arkadaşlar şu an açabildiğimiz ve güncelleme geldi, shutdown atıldı.
Bana gelmedi desem.
Sana da gitti bak, ekran gitti.
Hı.
Evet arkadaşlar, güncelleme geldiği için shutdown atıldı. O yüzden videoyu durduruyoruz. Güncellemede görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda güncelleme gelmiş durumda. Güncellemede gelenleri söylüyorum. New Trading Plaza. Trading Plaza'ya güncellemeler gelmiş. Arkansas Board gelmiş. Arkadaşlar Trading şey falan gelmiş. Trading Plaza'ya yine güncellemeler. Elmas Partisi gelmiş. Elmas Hoverboard gelmiş. Diamond Pack gelmiş.
Elmasla parti yapacağız.
Explosion veren biz. Bir de bug'lar fixlenmiş. Böyle.
Anlık yeni bug bulan biz.
Evet, Beyto da giriş yaptı şu an.
Yani Salih'in hesabı.
Daycare gitmemiş bu arada arkadaşlar.
Salih, senin niye böyle ya? Salih, senin ekran niye böyle dönmüyor?
Bu şuru bak.
Neredesin?
Arkadaşlar şimdi yeni bölge gelmiş mi bakayım.
Of.
Şimdi yeni bölge gelmiş.
Yeni mi bu?
Yok.
Başkalarını.
Arkadaşlar Trading Plaza'ya gidelim. Beyto, Trading Plaza'ya gidiyoruz.
Tamam. Geliyorum.
Şöyle gitsem Trading Plaza'ya.
Bunları satacağız değil mi?
He?
Bunları satacağız.
Bunları son... Aa!
Pro server falan var.
Normal server'a gidelim. Pro server'da Hı.
Konuşulmalı server falan da var.
Ama onda Voyager chat'i açmak gerekiyor.
Konuşuluyor değil mi? Eskiden konuşuluyordu ya Roblox'ta.
Mesajlar yavaş. Kimliğini göstermen gerekiyor. 18 yaş artı olman gerekiyor.
Ha.
Ben de geliyorum şöyle. Arkadaşlar yeni güncelleme Trading Plaza üzerine yapılmış bir güncelleme galiba. Bir de yeni hoverboard falan gelmiş. Elmas Partisi dediğini anlamadım ama.
Herhalde en başta Pet Simulator'da elmas bir adam var ya. Elmas bir pet var ya.
Hı hı.
Görüntüsü işte. Onunla alakalı bir şey.
Galiba.
Elmas petler gelmiş olabilir.
Evet. Aha! Arkadaşlar Trading Plaza'ya bakın ne kadar grafikleri artmış. Ana. Ne güzel olmuş plaza. Arkadaşlar harbiden güzel olmuş. Harbiden güzel olmuş ama. Vallahi güzel. Ana petlerimizi bu sefer herkesin ortak olduğu bir yere de koyabiliyoruz. Pet satmaya çalışayım.
He, huge pet olması lazımmış.
Yeni pet geldi büyük ihtimalle böyle bak.
Onun plaza baya güzel olmuş arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Yeni pet gelmiş olabilir. Bak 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 bak.
Hı. Onlar yeni pet değil.
Biliyorum. Yeni pet gelmiş olabilir diyorum.
Arkadaşlar şu an güncellemeyi diğer videoda tanıtacağız size. Çünkü pek bir şey anlayamadık güncellemede. Ve o Hive Gift'i satma, onu açarız. Sendekini satalım.
Bitti mi çekimiz, bitti mi?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 3B'ye koyduk şöyle gift'i, satılır mı bilmiyorum.
Yeni pet açma yeri çıkmış da nerede? Yeni pet gelmiştir de nerede işte? Ne kadar?
Arkadaşlar bir diğer telefondan yayın izleyelim. Bakalım bir neler olmuş. Bir güncellemeye bakalım. Evet arkadaşlar, güncellemenin nasıl olduğunu bulamadık. Şimdi bir gift açacağız. Ama şansımızı olabildiğince arttırmayı düşünüyoruz. O yüzden böyle arkamıza axolotl petleri aldık.
Evet. Salih'in hesabında da açacağız. Tabi Salih'in.
Benim hesapta satacağız.
Niye?
Gift'i.
Ben açmam o zaman.
Oğlum, belki bunda huge çıkacak. Da huge ihtimali var. Şu sondaki panda çıkarsa onu da 1B'ye satabilirsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çıkmazsa ne yapacağım?
Çıkmazsa, panda çıkarsa da olabilir.
Çıkmazsa bir P'lik pet alırım.
Tamam.
Bir kulluk.
Tam atarım bir tane ya.
İki kul var mı?
Tabii.
İki kul isterim ben.
Şundan atarım ya.
Şuna bak Salih Burak.
Şundan atarım.
Oraya açıklamasını yaparsın bak. İkisi de aynı bak.
Evet arkadaşlar.
Aynı bak.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar 3 dakika sonra Egg Hunt diye bir şey gelecekmiş. Ona da bakabiliriz. Belki zamanımız yeterse.
Abi oğlum kendi telefonuna girmeye çalış.
Gift'i açacağız. O zaman açıyoruz.
Aç. Yükselttik değil mi şeylerimizi?
Haydi bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah'ım inşallah panda çıkar amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Göz kapa. 1 5 8 10.
Totem yapıyor.
Totem yapıyorum arkadaşlar şu an.
Niğde'ye deprem olmuş.
Evet arkadaşlar. Totemimiz. Ve haydi bismillah.
1, 5, 8, 10 geldi.
Aha. Nerede?
Geldi oğlum buraya.
Burada ekrana gelmesi lazımdı.
Ekrana gelmedi direkt.
Aha. Haydi bismillah. Bastım Lucky'ye.
Ne çıktı? En kötüsü değil mi?
Axolot. Arkadaşlar çıkmasın.
Alırım petlerimi.
Benim hesapta da açalım. Benim hesapta ha.
Efe gelmiş.
Efe'ye gösterelim şunu. Ha bak. Bunlar.
Ya.
Lan bu çocuk Dark Matter at. Efe'ye bak, seni dolandırmaya çalışıyor. Uyanık. Uyanık seni. Bak ben de onu dolandıracağım. <laughs> Şimdi ne yapacağım?
Bu kaça satılır?
Efe'yi dolandırmayı deniyor. <laughs> Dolandırılmadı. Ha, video başladı. Evet arkadaşlar. Efe'yi dolandırmaya çalıştık ama dolandıramadık.
Hazır.
Evet.
Benim hesabı ver.
Egg Hunt gelecek birazdan.
Benim hesabı ver.
Tamam vereceğim. Arkadaşlar şu an BT orada uğraşlar sergiliyor.
Çünkü Salim telefon.
Şuradan petleri çekelim.
Al şu telefonu.
Arkadaşlar en fazla şansı yapmaya çalıştık ama olmadı.
Gidin.
Sen internet bağlıyor.
Tamam. Arkadaşlar geldi.
Olmadı. Evet arkadaşlar. Aha geldi. 3 Hidden Eggs. Neymiş bakalım arkadaşlar bu.
Arayalım arkadaşlar.
Elmas bir tane pet var bu arada. Elmas.
Forest'a gidelim. Elmas pet nerede?
Ama nerede olduğunu ben bilmiyorum işte. Söylüyorum. Yayıncılık
Arıyoruz arkadaşlar. 3 tane. 3 tane OEG.
Ne arıyor ki?
Yumurta varmış, onları arıyoruz.
Yumurtaları bulunca ne alacak? Kıracak.
Herhalde elmas pet var.
Sorsan chatten elmas pet nerede diye. Şey nerede? Salih'le video çekiyoruz.
Soruyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar videonun süresi bayağı bir uzun oldu ya. Videoyu o yüzden kapatacağız. Şunları toplayalım.
Roblox'a girmiyor.
Şimdi videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. İyi videomuzu izlediğimiz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.